Şimdi abi son dönemde böyle revaçta sosyal medyada bir şey var. İşte daha önce de konuşmuştuk aslında bunu seninle, Arap ırkçılığı meselesini.
Ha, Suriyeliler mevzusu.
Suriyeliler mevzusu. Araplar Türkiye'de kurucu irade olarak Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Araplar var mıydı abi? Sonradan mı geldi Araplar Türkiye?
Hayır canım, olur mu? Türkiye'nin demografik yapısında çok ciddi bir Arap nüfus var. 3 milyon civarında hem de. İşte Siirt'te yaşıyor, Hatay'da yaşıyor. Ya bu insanlar bizim insanlarımız.
Peki hepsini sanki Suriyeliymiş gibi davranıyor insanlar.
Ya işte o bir yanlış algı. Yekünleme yapıyorlar bu konuyla alakalı. Yani bunların hepsinin Suriyeli olması imkanı yok. Mümkün değil. Yani o bölge Arap bölgesi. Daha başka bir şey söyleyeyim sana. Yani bizim Kayı boyunun, sonuçta Osmanlı Kayı'dan devam ya.
Evet. Evet.
Osmanlı'nın devamı Cumhuriyet, Cumhuriyet de oradan devam. Tamam. Kayı boyunun, yani diğerlerinin değil. İşte Danişmentler, ne bileyim Akkoyunlular, gel bu tarafa işte Karaman Beyliği bilmem ne. Bunların tamamı Malazgirt'ten girdi. Ya da Pasinler üzerinden girdi. Yani doğudan. Biz Hatay'dan girdik. Kilis, Hatay o coğrafyadan girdik.
Yani aslında Hatay'da
Süleyman Şah'ı Halep'te bıraktık ya, mezarı oradaydı, hatırlamıyor musun?
evet, evet.
Dolayısıyla bizim oradaki işte o Bayırbucak Türkmenleri ve Araplar yüzyıllardır iç içe yaşıyor.
Taşıdık hatta. Evet.
Bunun bir kısmı Suriye'de, bir kısmı Hatay'da. Anladın mı meseleyi orada?
Evet.
Yani aslında bir şey yok. Bunlar bizim insanlarımız ya. Benim anlatmaya çalıştığım şey bu. Bunların tamamı bizim insanımız. Ne haber baba?
Merhabalar, iyiyim. Hoş geldiniz.
Abi merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Ne haber? Diğer boylar evet Pasinler'den, Erzurum'dan, Malazgirt'ten girmiştir ama bizim Kayı boyu tam da bu bölgeden girmiştir. Dolayısıyla bu bölgede Bayırbucak Türkmenleriyle Arap nüfus yüzyıllardır iç içe yaşamıştır. Ya şey bunu anlatır, aklıma geldi şimdi konuşurken, işte Sinan Çetin'in propaganda filmi. Hatırlamıyor musun, böyle sınır çiziyorlar.
Film gibi.
Ama işte tam orası Hatay ora. <laughs> Tamam mı? Bunu anlatır tam olarak. Orada Arap nüfus var. Şimdi bu Arap nüfusu Suriyelilerle karıştırmak gibi bir aptallık var. Bunun başka bir izahı yok. Bu aptallık. Maalesef bunu yapıyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Bu da bu ülkenin şu andaki siyasi iklimiyle ilgili bir şey yani. Kaç.
Suriyeliler hırsız mı abi?
Olur mu canım öyle bir şey? <laughs> Kim diyor ya bunu?
Hırsızların, bölgedeki hırsızların Suriyeli olduğunu iddia eden kim ki? Kim, bak bakayım onlar nedir yani?
Evet.
İşte bu depremde ilk defa şey oluyor. Efendime söyleyeyim işte hırsızlıklar oluyor, yağmalar oluyor. İşte bunları Suriyelilere bağlıyorlar falan. Ya 99 depreminde ben ölülerin alyansının çalındığını gördüm ya. Şaka değil bu yani. Olur bu. Hep söylüyorum, insanın olduğu yerde, şuradan gidelim.
Evet, öyle gidelim.
İnsanın olduğu yerde şaşırmayacaksın bunlara. Bunlar olacak şeyler yani. Alışmak lazım.